Merhaba, part 2 geldi. Benim kuzenim istemiş. Benim haller değişti bu videoda. Eşyaları alacağız. Sesini kısayım. Şimdi şuraya gidiyorum. Geldik. Buradaki eşyaları ben topladım ama gözükmüyor. Şimdi nerede? Ben almış mıyım? Almışım. Bunu şimdi aşağı indireceğim. Tamam, hemen şuradan bir şeyler alalım. Şunu alayım, gerekir. Telefonları alacağım. Bir tane ablanın telefonu. Tablet alalım çocuğa. Ay. Sonra kusura bakmayın, ses arkadan gelmiş olabilir. Kardeşimle ablam falan filan bir şeyler bakıyor. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah çok güzel geçmiştir bayramınız. Part 3. Bu kısaydı. Part 3 gelecek. Merak etmeyin.